İkinci Dünya Savaşı'nda doktor olarak görev alan Henry Knowles Beecher, morfin stoklarının bitmesiyle ne yapacağını şaşırır. Morfin olmadığı için hastalara tuzlu su veren doktor, askerlerin kendilerini toparladıklarını ve sanki morfin yemiş gibi iyileşmeye başladıklarını görür. Kulağa sanki biraz ütopik geldi değil mi? Şaşırmayın çünkü böyle bir tedavi yöntemi var ve adı plasebo. Plasebo kelimesi ilk olarak 18. yüzyılda tıp alanında kullanılmaya başlanır. 1811'de Hopper'ın tıp sözlüğünde hastaya faydalı olmaktan çok memnun etmek için uygulanan tedavi olarak geçer. Şeker hapı olarak da bilinen ve etken madde içermediğinden farmakolojik etkisi olmayan plasebo vücuda ağızdan, burundan veya enjeksiyonla doktor kontrolünde verilebilmekte. Plasebo etkisi ise iyileşme sürecinin veya prosedürün bir parçası. Daha çok tedavi odaklı. Bu etki fiziksel olarak iyileştirici bir güce sahip olmadığından terapötik tesiri tamamen hastanın verilen ilacın işe yarayacak bir ilaç olduğuna olan inancından alır.